Nihayet Dergi sunar. Tamer Korkmaz'ın kaleminden. Benim adım ne? Söyle Tom Amca. Tartı günü bir araya geldiklerinde Muhammed Ali kendisinden mütemadiyen Cassius Clay diye söz eden Ernie Terrell'a dönüp bir kez daha "Neden adımı doğru söylemiyorsun adamım?" diye çıkıştı. Ali Terrell'a "Bana vereceğin cevap seni ne kadar döveceğimi belirleyecek" diye bağırıyordu. Houston Astrodome'da kırk bin seyircinin izlediği Dünya Ağır Sıklet Boks Şampiyonluğu unvan maçında Muhammed Ali Ernie Terrell'ı sayıyla yendi. Maçın sıra dışı anları özellikle sekizinci rounddan itibaren Muhammed Ali'nin her sarsıcı yumruğundan sonra Terrell'a "Söyle, benim adım ne?" diye sormasıydı. Vurdukça vuruyor, sordukça da soruyordu. Benim adım ne? Söyle Tom Amca. Tom Amca yani Harriet Beecher Stowe'un Uncle Tom's Cabin adlı romanındaki sadık siyahi karakter. Beyazların kabullenmesine pek hevesli olup bu yolda onların değerlerini benimseyen siyahlar için kullanılan hayli olumsuz Tom Amca tabirini Muhammed Ali Ernie Amca için seslendiriyordu. Derin Amerika'nın gazabına uğradı. Amerikan kurulu düzeni tarafından sistematik bir ayrımcılığa uğrayan her türlü ezilen siyahların özgürlük mücadelesinde Ali çok mühim ve kıymetli katkılar yaparak bir döneme damgasını vurdu. Kimlik arayışının sonucunda Hristiyanlığı terk etti, Müslüman oldu. Cassius Clay'ken Muhammed Ali adını aldı. Bundan dolayı Amerikalıların çoğunluğunun tepkisini çekti. Derin Amerika'nın gazabına uğradı. Müslüman bir şampiyona asla tahammülleri yoktu. O dönemde ünlü bir boks yazarı, boksun mafyanın elinde olması, silah Müslümanların elinde olmasından daha iyidir diyordu. Batı cephesinde zulüm berdevam. Önceki gün bütün zamanların en iyi boksörü Muhammed Ali'nin vefatının dördüncü yıl dönümüydü. Bu unutulmaz kahramanı rahmetle andık. Ali hayattayken de, onsuz geçen dört yılda da Amerikan devletinin siyahlara karşı zulmü artarak sürdü. Irkçı Amerikan polislerinin gaddarlığı bugün de sınır tanımıyor. Suçsuz siyahları hunharca öldürmeye devam ediyorlar. Son kurbanları da Minneapolis şehrindeki George Floyd oldu. Bu son cinayet Amerika'nın dört bir tarafında devasa bir isyanı ateşledi. Beyaz Saray'daki zalim tayfa günlerdir üç buçuk atıyor. Bal gibi itiraf. Sarı kovboy Trump işte bu üç buçuk atanların en başında geliyor. Geçen cuma Beyaz Saray'daki sığınağa götürüldüğünü itiraf etti. Teftiş için gittim, orada çok az kaldım falan diye hikaye anlatsa da bal gibi itiraftır. Bu arada Trump'ın isyancılara karşı orduyu sahaya sürmek istemesine Savunma Bakanı Esper karşı çıktı. Çelişkili açıklamalar birbirini takip etti. Washington, korona salgınından sonra siyah isyan konusunda da acizliğin şahikasında.
Daha fazla gaddarlık teklifi. Uncle Sam'in Arkansas Senatörü Cumhuriyetçi Tom Cotton'ın teklifini de unutmadan not edelim. Cotton, protestoculara Irak ve Afganistan'ın işgalinde kullanılan birliklerin müdahale etmesini istedi. Gaddar Sarı Kovboy da Cotton'a Twitter'dan destek attı. Yani nedir? Irak ve Afganistan'da masum Müslümanları, sivilleri, kadınları, bebekleri, çocukları nasıl kasten katlettilerse aynı hunharlığı protestoculara, isyancılara da uygulayalım demek istiyorlar. Twitter'ın tellerine konan kuşlar. İslam düşmanı Trump'a koltuk çıkmaktan yorulmayan, hatta katil polis Derek Chauvin'a ırkçılıktan sıyırmaya bile yeltenen kötü şöhret sosyal medya maydanozu. Kendisini deşifre edenlere kuş kadar beyinleri yok diye aklınca hakaret ediyor. En başta kuşlara hakaret ettiğini görebilmek için de Çek Cumhuriyeti'ndeki bilim insanlarının uzun araştırmaların ardından dört yıl öncesinde ulaştığı neticeyi hatırlamak yeterlidir. Aptal olmakla itham edilen ötücü kuşların ve dahi papağanların beyinlerinde maymunların artı memelilerinki kadar hatta daha fazla beyin hücresi olduğu keşfedildi. Böylelikle çok küçük bir beyinle karmaşık becerileri nasıl olup da sergileyebildikleri de ortaya çıktı. Demek ki neymiş? İftiraya uğrayan tüm kuşlar Trova Junior Barlas'ın kucağından indirmediği şu sevgili maymundan bile daha akıllıymış. C I A elemanı Paralel Emre Uslanmaz'a bizim cemaatin şifresini daha çözen olmadı diye tweet atan, Maklube Partisi için teşekkürlerini sunan Full Time Amerikancı Second Virus Junior Barlas'tan bahsediyorum. Kıssadan ise First Virus Barlas, Second Virus Junior Barlas, nineteenth Virus Covid. Nihayet dergi sundu.